Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz ise uzunluk ölçüleri. Santimetre, metre birbirine çevirme. Hemen bir kısa hatırlayalım, uzunluk ölçüleri nelerdir? Uzunluk ölçüm araçları nedir? Metre ve santimetredir. Metre kısaca M harfiyle gösterilir. Santimetre ise CM harfiyle gösterilir. Bunlar bizim ilkokul derslerinde kullandığımız temel uzunluk ölçüleri. 1 metre neye eşitti? 100 santimetre eşitti. 100 santimetre ise 1 metre eşittir. Peki 1 metre 1 santimetrenin kaç katıydı? 1 metre 1 santimetrenin 100 katıydı. Bunu sakın unutmayalım. 1 santimetre 1 metrenin %1'i kadardır. Demek ki zaten ikisi bir ilişkili. Biz metreden santimetreye çevirdiğimiz zaman sayımızı 100'den çarpacağız. Yani 2 sıfır ekleyeceğiz. Burada olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar bol bol pratik yapmakta fayda vardır. Çünkü bunu unutmamamız lazım. Bol bol etkinlik yaparsak bunları biz kolay unutmayız. Biliyorsunuz matematikte tekrarın çok önemi vardır. Tekrar ettikçe konu dahi pekişir. Şimdi aşağıdaki alıştırmaları örneğe göre yapalım. Şimdi 3 metre 300 santimetre yapıyor. Niye? Çünkü 3'ü biz 100'den çarptığımızda 300'ü buluruz. Ne demiştik? 1 metre 100 santimetre eşittir. 2 metre 200 santimetre, 3 metre 300 santimetre eşit olur. Peki devam edelim. Peki 5 metre dediğimiz zaman 5 metre kaç santimetre olur? Ben 5'i 100'den çarparsam ne bulurum? 500 bulurum. Demek ki 5 metre 500 santimetre yapar. Peki 14 metre ne yapar? Bunun kısa yolu şu şekilde oluyor. 14'ün yanına ben 2 sıfır eklediğimde 100'den çarpmış olmaz mıyım? Evet. Ben yanına 2 sıfır eklediğimde metreyi çarpmış olurum santimetre cinsinden. 2 metre ne yapar? Yanına hemen 2 sıfır ekliyorum. 2 çarpı 100, 200 santimetre yapar. 1 metre ne eşit zaten hemen unutmayalım. 1 metre 100 santimetre eşitti. Hemen yapıyorum. 10 metre peki. 10 metrede yani 2 sıfır ekliyorum. 1, 2 santimetre yapar. Peki 18 metre kaç santimetre yapar? 18 çarpı 100, 18. Hemen yanına 2 sıfır ekliyorum. 1800 santimetre yapar. 6 metre ne yapar? 6 metre yanına 2 sıfır ekliyorum. Hemen 600 santimetre yapar. 7 metre ne yapar? Hemen pratik, bol bol pratik yaparım arkadaşlar. 700 santimetre yapar. 4 metre hemen tekrar edelim. 4 çarpı 100. Bunu da uzun yolda anlatmış olayım. 400 santimetre yapar. 35 metre ne yapar? Hemen 35'in yanına 2 sıfır ekliyorum. 100'den çarpıyoruz.
3500 santimetre yapar. Peki 24 metre kaç santimetre yapar? 24'ün yanına hemen 2 sıfır ekliyorum. Santimetre yapar. Bu şekilde bol bol pratik yaparak arkadaşlar bu konumuzu daha iyi öğrenebiliriz. Şimdi aşağıya geldik. Şimdi santimetreyi ben metreye çevireceğim. Peki bu nasıl olacak? Tam tersi, demin 100'den çarpmıştık. Şimdi santimetreyi 100'e böldüğümüzde metreyi buluruz. Yani santimetreden 2 sıfır attığımız zaman biz metreyi bulmuş oluruz. Burada olduğu gibi 900 santimetre 9 metre yapar. Ben 2 sıfır attığım zaman kısa yoldan 9 metreyi bulurum. Peki 200 santimetre kaç metre yapar? Hemen 2 sıfır siliyorum. 100'den bölmek için 2 sıfır silersin kısa yoldan yapmak için. 2 metre yapar. Peki 1200 santimetre, onun da kısa yolu var. Hemen 2 sıfırı sildiğimde 12 metre yapar. 700 santimetre ne yapar? 100 santimetre 1 metre. 200 santimetre 2 metre, 300 santimetre 3 metre, 400 santimetre 4 metre, 500 santimetre 5 metre, 600 santimetre 6 metre, 700 santimetre ise 7 metre yapar. Bunu unutmayalım. Peki 800 santimetre ne yapar? 800 santimetre 8 metre eşit olur. 1000 santimetre hemen ne yapıyoruz? 2 0 siliyoruz. 1, 2, 0 gitti. Geriye 10 metremiz kaldı. 100 santimetre ne eşitti? Zaten burada yazıyordu. 100 santimetre 1 metre eşittir. Bunu da yapıyorum hemen kısa yoldan. 1 metre eşittir. Peki 4000 santimetre kaç metre eşittir? 4000 santimetrede 2 sıfır sildiğimizde bize geriye 40 metre kalıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz bunları yaparken bol bol pratik yapıyoruz. Bol bol örnek yapıyoruz ki aklımızda iyice yer etsin. Unutmayalım bir daha. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Yine diğer örneğimizde olduğu gibi biz peki bunları nerede kullanacağız? Bu santimetre ve metreyi nerede daha çok kullanıyoruz? Çevre uzunlukla bulmada, çevreyi bulmada. İşte beşgenin çevresini, altıgenin çevresini, üçgen olsun, kare olsun, dikdörtgen olsun. Biz uzunluklarımızı bulmak için santimetreyi kullanacağız. Tabi metre ile santimetre kullandığım için ikisini birbirine çevirmeyi de öğrenmek zorundayız. Bu şekilde bilgilerimizi tazeleyelim. Bir dahaki dersimiz çevre uzunluğu bulmak olacak. Şimdiden iyi çalışmalar, kolay gelsin diliyorum.